Kızarıklık ve kızarıklığa yatkın ciltler, cildi kolay kızaran, kolay pullanan kişiler için dizayn edilmiş Redness Smoother Krem, kızarıklık tamir edici, kızarıklığın yatıştırılmasına etkili ve tamirci içeriklerle cildi yumuşatmaya ve nemlendirmeye yardımcı olmaktadır. Redness Smoother Krem, kızarıklığa yatkın ve en hassas ciltler için geliştirilmiştir. Özellikle kızarıklık görünümünün yatışmasını desteklemede önemli bir kremdir. Redness Smoother kremi paraben, parfüm veya herhangi bir alerjen madde içermez ama yine de yumuşak kullanımı ile kullanım konforu sağlar. İçerindeki nemlendirici ve yüzde yüz doğal içerikleri ek olarak bisabolol, aloe vera, pantenol, herdem yeşil italikum özü gibi kızarıklığı yatıştırıcı maddeler sayesinde düzenli kullanımda yüzdeki kırmızı görünümün düzelmesine, oradaki kızarıklık ile ilgili problemlerin yatışmasını destekler. Günlük kullanımda özellikle kızarıklık problemi yaşayan hastalarımıza güvenli bir şekilde tavsiye ediyoruz.